Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi 3 iplik bir kumaşımız var. Eşortman dikeceğim arkadaşlar. Eşortmanımın bedeni 48 beden. 46-48 beden uyumlu arkadaşlar. Evet, ölçülere geçiyorum. Benim basen ölçüm 114. Oturum yüksekliğim 28, A ölçüm, ön A ölçüm 4 santim, diz 24, paça 20, 22 santim. Boyumuz da 100 santim. Evet arkadaşlar, her zaman soruyorsunuz oturum yüksekliği nasıl bulunur diye. Oturum yüksekliği basen çevresi 1 bölü 4 yaparak buluyoruz arkadaşlar. Mesela benim basenim 114 bölü 4 yaptım. 28,5 çıkıyor. Buçuk kullanmıyoruz. 28 santim kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kumaşımın üzerinden temizleme çizgisini çekiyorum. Yanımızdan da temizleme çizgisini çektik. Düzgün bir şekilde. Evet. Şimdi öncelikle kemer sonradan takılacağı için 2 santim atıyorum. Ve eşortmanımın 100 santim olarak boyunu çiziyorum. Evet. 100 santimden burayı işaretliyorum. 3 santimde katlama payı veriyorum. Katlama payımızı düz bir şekilde uzatıyorum. Boyumuzu da düz bir şekilde uzatıyoruz. Ve yukarı tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan düzeltme çizgimizden 28 santim oturumumuzu işaretliyorum. Mezromu hiç kaldırmadan eşortman boyumuz 100 santim. <coughs> 100 bölü 2 yapıyorum. 56 santimde ekleme yapıyorum. Diz bu hattını işaretliyorum arkadaşlar. Bakın diz hattımız bu şekilde bulunuyor. Evet, şimdi bu bulduğumuz çizgileri enine uzatıyorum. Diz boyu.
Diz ölçüsü, basen hattı. Evet, şimdi eşortmanımızın öncelikle baseninden başlıyoruz arkadaşlar. Kalçamız 114 bölü 4'tü. 28,5. 28,5'u buraya işaretliyorum. Eşortmanımız lastikli olacağı için kalça ölçüsünü yukarıda da kullanıyoruz. 28,5'u yukarıya taşıyoruz. Hemen düz bir çizgi çekiyorum. A ölçümüz standart 4 santim. 4 santimi buradan da yukarı çıkıyorum. Ve düzgün bir A çiziyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi pratik bir A çizdim. Şimdi pantolon ve eşortmanlarda en önemli yere geliyoruz. Ütü hattı düz boyu ipliği arkadaşlar. Şimdi düz boyumuz 28,5'tu. 4 santimde ekledik. 32,5. Evet. 32,5'u <coughs> 2'ye bölüyoruz tekrar. Bakın. Basen hattı ve verdiğimiz A ölçüsünün tamamını ölçüyoruz. 32,5 bölü 2 eşittir 16,25 yapıyor arkadaşlar. Şöyle 16,25'ten ütü hattımızı çiziyoruz. Boydan boya ütü hattını çiziyorum. Uzun cetvelimi yerleştiriyorum ve hemen ütü hattımızı çiziyoruz. Evet, şimdi dize geliyoruz arkadaşlar. Bakın burası diz. Dizimiz kaçtı bizim? Dizimiz 12 12. Şimdi 12'yi buraya yerleştiriyorum. 12 24. Paçam ise 22 idi arkadaşlar. Paça için görüntüyü alıyorum. Paça 22 idi. 11 22. Şimdi her zaman pantolonda, eşortmanda, pijamada diz altı düz cetvelle çizilir arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi düz cetvelle çiziyoruz.
Evet. Gördüğünüz gibi çizdik. Şimdi görüntüyü yukarıya alıyorum. Ağ hattımızı ise eğri rigayla ama doğru cetvel kullanımıyla bakın arkadaşlar. Şimdi rigamızı A yerleştirdiğimiz zaman cetvelimiz aşağıya doğru düz olacak. Evet. Şöyle görüntüyü alalım. Model ne olursa olsun arkadaşlar, ağımızı şöyle tuttuğumuzda bakın cetvelimizin ucu burada. Bu aşağısı da düz olacak. Şu şekilde çizmeyeceğiz arkadaşlar. Bu yanlış bir çizimdir. Riga cetvelimiz bu şekilde düz inmelidir. Evet, ön ağımı da çiziyorum. Güzel bir şekilde. Şimdi yanı da çiziyoruz. Eğri riga cetvelimizle. Evet. Şimdi cebe gelelim arkadaşlar. Cebimizi buradan 6 santimden işaretliyorum. Belden 6 santim. Verev tutuyorum. 16 santimden de burayı işaretliyorum. Bedenimiz her ne olursa olsun, pantolonda, pijamada, eşortmanda, büyük beden, küçük beden hiç fark etmez. Ön bedenden mutlaka buradan 2 santim düşmemizi yapıyoruz. Evet. Bunu da yana doğru bu şekilde çiziyoruz. Fakat bunu peşin kesmiyoruz arkadaşlar. Şimdi ön bacağımızı keseceğiz ama belimizi kesmeyeceğiz. Arka belimizi, arka bacağımızı kestikten sonra keseceğiz burayı arkadaşlar. Evet, şimdi kesiyorum. Ön bacakta kesinlikle dikiş payı olmuyor. Hiçbir yere dikiş payı vermiyoruz. Çizgilerden eşortmanımı kesiyorum. Cebe bir çıt atıyorum. Yandan da cebimize bir çıt atıyoruz. Ve ön bacağımızı kesiyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın gördüğümüz gibi ön bacağımız çıktı arkadaşlar. Bakın ön bacağımızı çıkarttık. Şu şekilde netleştirelim. Evet, şimdi kumaşımızı çeviriyoruz. Arka bacak için hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, ön bacağımızı hesaplayarak yerleştirdik. Arka bacakta da ön bacaktaki gibi diz boyu ipliğimizi alıyoruz. Nasıl arkadaşlar? Bakın ölçüyorum kumaş kenarıyla 22, 22, 22 arkadaşlar. Evet. Şimdi dizden alta 2 santim dikiş payı veriyoruz. Yana komple 2 santim dikiş payı veriyorum. Ön tarafta da yine dize kadar 2 santim dikiş payı veriyorum. Ve buraları düz cetvelle birleştiriyoruz. Diz hattımızı tekrar çiziyoruz. Basen hattımı çiziyorum arkadaşlar. Evet, 2 santimleri düz cetvelimizle birleştiriyoruz. Rigayla çizdiğimiz yerleri rigayla çiziyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi arka ağımıza geldik. Arka ağımız basenimizin komplesinin %8'idir. Bizim basenimiz 114 santim. 114 bölü 8 yapıyorum. 14,25 çıkıyor. Biz 14 santim olarak kullanıyoruz. Bakın şuradan 14 santim kullanıyoruz ama nereden? Ön ağı saymıyoruz. Bakın buradan. Ön ağımız 4 santimdi bizim. Ön ağıma yerleştiriyorum. Bakın arkadaşlar, ön ağın olduğu yere. Ön ağım 4 santim. Şuradan tutuyorum. 14 santimi işaretliyorum.
İşaretledikten sonra 1,5 santim aşağıya iniyorum arkadaşlar. Evet, arka ağımızın payı hazır. Bakın arkadaşlar, 14 santim buradan. Ön ağdan değil arkadaşlar. Bakın basen hattından buradan 14'ü giriyorum. 1,5 santim aşağıya iniyorum. Şimdi gelelim bel çizgimize. Arka belimize. Arka belim için ön belden 4 santim yüksek olması gerekiyor arkadaşlar. Şuradan 4 santimi işaretliyorum. 2 santim ön düşüklüğü, 4 santim de arka yüksekliği arkadaşlar. 6 santim burada fark olması gerekiyor. Bu köşeye cetvelimi yerleştiriyorum. 4 santim fazlalığımı vererek arka belimi çiziyorum arkadaşlar. Şimdi burayı da şu şekilde çizerek ön ağımızı çiziyoruz. Arka ağımızın güzel olması için bakın şuradan 4 santim alıyorum. 4 santim de buradan çıkıyorum. Geliyorum, arka ağımı çiziyorum. Bakın ne kadar kolay. Evet, arka ağımız da çizildi. Şimdi arka ağımı da yine riga cetveliyle çizeceğim. Şöyle bakın, cetvelimi buraya yerleştiriyorum. Doğru cetvel tutuşunu bularak burayı yerleştiriyorum. Bakın ben buraya 2 santim vermiştim ama ağımız daha çok açıyor. O yüzden şu şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi açması önemli değil, açılsın arkadaşlar. Fakat cetvelimiz aşağıdaki çizgiye bakın, yani buraya düz gelecek arkadaşlar. Bu kesimin doğrusu budur. Şimdi şurayı iptal ediyoruz ve arka ağımızı, arka bacağımızı kesiyoruz arkadaşlar. Öncelikle ön bedenimin bel düşüklüğünü, ön bel düşüklüğünü alıyorum ve önümüzü şöyle kaldırıyoruz. Arka bacağımızı çizgilerden kesiyorum.
Evet arkadaşlar, arka paçamız ve ön paçamız çıktı, hazır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arka ve ön eşortmanımız. 48 beden ön ve arka eşortmanımız arkadaşlar. Kemerini sonradan diktikten sonra belimizi ölçerek belimize göre hazırlayacağız. Cebini de bir dahaki videoda, dikim videosunu bir dahaki videoda paylaşacağım. Cebini de o zaman kesip dikeceğiz arkadaşlar. Beğeni ve yorumları unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.